Arkadaşlar selam. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. on üç dakikaya sıkıştırdım çünkü ne oradaki çekimlerde telefonun e, hafızası yeterli kalabildi, ne iCloud Wi-Fi olmadığı için cevap verebildi. E, Google Drive'sa e, her bir videoyu atmak dakikalarca tuttuğu için de belli kesitlerle tadabileceğiniz en önemli noktaları alıp e, Urfa'nın üstünden, özellikle söylüyorum Urfa'nın üstünden bir geçmek istedim. Çünkü sadece Göbeklitepe bugün bir iki saat konuşulduğunda yorumlanabilecek farklı algılarla, farklı betimlemelerle bir resim çizilebilecek bir yer. Ee, insanın doğa şartlarında on altı bin buzul çağında aşağı inişinin süresi Göbeklitepe bize verilen oradaki on iki bin. Çünkü e, jeologların ve arkeologların yaptığı çalışmalarda Göbeklitepe bize evet Anadolu'da ve dünyada bir milat olarak görünse de e, ondan önceki kültlerin aslında e, Göbeklitepe'yi hazırladığı çok net ortaya çıkıyor. Yani bir buzul çağında sıkışmış Anadolu'daki halkların oturup da buzların üstünde ya böyle bir T çizelim, bir de bu ritüeli yapalım ya da Karahantepe'de kayadan çıkmış bir kafa yapalım deme şansları yok. Bu bize şunu gösteriyor. Demek ki yirmi binler, otuz binlerde insan figürleri yapılmaya başlamıştı. Bunlar buzul çağında ayakta kalan insanların eserleri. Oradan bize el sallıyorlar arkadaşlar. Urfa o yüzden önemli. Hem bölgesel buzuldan az etkilenmesi, e, güneye gerçek yakınlığı, özellikle o dönemde e, Suudi Arabistan'da e, yeşillik içinde hayvanların e, otlayabildiği bir bölgeydi. İklimler değişiliyor. Bugün gördüğümüz birçok yeri çöl olarak görüyoruz. O yüzden Anadolu, Anadolu'da da Urfa önemli bir konumda. Yani biz insanların ataları anlamında bizlere bir takım sunular veriyor. Evet, Ay kültünün başkenti arkadaşlar Urken, Akat'ın Sümer'i almasıyla birlikte bu kült Urfa'ya kayıyor. Fakat bu kültün Urfa'ya kayması aslında eskilerdeki bir şifrenin bilindiği için yaşanıyor. Çünkü Göbekli Tepe'deki T'lere baktığınızda e, bir insan motifini herkes bir şekilde e, T'lerdeki el parmak izleriyle, e, sadece kafasının olmamasıyla yorumlayabiliyor. Ama buradaki kafaya ayın o gece belli döngüde dolunay, hilal olarak düştüğünü varsayın. Hep ne diyorduk? Boğa boynuzuna benzeyen ay erkekliği sembolize ediyor. Dolunay ve yarım ay bize dişil yapıyı gösteriyor. Yani ay kültünün aslında insanın yaşadığı evrede o gecenin bilinmezliğinde şekilden şekile girmesiyle hep aynı boyutta, hep aynı noktada e, belli döngülerle yer değiştirerek tüm dünyayı selamlayarak dolaşması insanın hakikaten büyük bir ihtimalle o yalnızlıkta beyaz olmasıyla birlikte dikkatini çekiyor. Kısacası ay kültü insan nasıl kadına ve toprağa bir kutsiyet vermişse aya da aynı kutsiyeti veriyor. Fakat aydan günümüzde çok çok önemli dinler etkileniyor. İlkel insan dediğimiz insan, burası trajikomik, kadına yani gördüğüne, aya yani gördüğüne, toprağa yani gördüğüne, hayvana, güneşe bir ritüel sunarken bugünkü insanlık aslında dikkat edin görmediğine inanıyor ve tapıyor. Hep videolarımda derim ileri mi gidiyoruz, geri mi gidiyoruz? Şu andaki Urfa Müzesi'ndeki bu işçilikleri gördüğünüzde işin aslı ne kadar geriye gittiğimizi, ne kadar bilinmeze taptığımızı, ne kadar yazı kaynaklı bir yerlerde birilerinin yazmasıyla ona itaat edilmesini anladık. Bunu din olarak kabul ettik. Oysa ilkel insanda görmeden bir şeye tapınma, inanma içgüdüsel olarak yok. Yaşam çünkü vahşiliğiyle, hayvani anlamda, doğal anlamdaki ezici üstünlüğünle, hani depremiyle, seliyle, felaketiyle, buzuluyla, çok sıcağıyla ayakta kalabilen insana gerçek bir boyut kazandırıyor. Teknoloji arttıkça bu boyut kayboluyor. Her halükarda yaşarım oluyor. Ee, ufacık bir ilaçla mide ağrınız, boğaz şişkinliğiniz geçebiliyor. Bu çok büyük konfor çünkü bundan on bin yıl önce doğan on çocuktan sekizi ölüp ikisi belki hayata tutunabiliyor. Bunun birçok nedeni var. Doğum öncesi ölüm, doğumda ölüm, bakteriyle ölüm. Zaten normalde insan yaşının kırk beş olduğunu da ortalama olarak o dönemlerde düşündüğünüzde insanlık teknolojiyle birlikte rahat, konforlu bir hayat istiyor. Yani bir kitap olsun, o kitabın üstünde yürüyelim. Nasıl olsa ritüelleri yapsan da yapmasan da çok önemli değil oluyor. İlkel insandaki hayat böyle değil. Çünkü bir din yaratmıyor. Evet, daha bize yakın Sümer'e geldiğinizde Ur kentine Nanna, yani ay kültünün krallığını veriyor. Sümer Nanna'yı verdikten sonra ve Akat Sümer'i aldıktan sonra bakıyor ki Nanna adını değiştirme şansı yok. Halk Nanna'ya inanıyor, e, Nanna ritüeliyle yürüyor. E, nasıl Akat Sümer'i ayak oyunlarıyla aldıysa Arap ırkı, e, özverisiz Arap ırkı, aynı şekilde yazısını da Akat'a değiştirerek uyguluyor. Sümer'den kalan hatıra hangi tanrısal figür varsa onlara da kendi ismini takıp yürüme yolunu seçiyor. Sümer'deki Nanna belli bir dönem Nanna Sin olarak kalıyor. O dönemin tam olarak tarihini bilmiyoruz. iki yüz iki yüz elli yıl yaşadı Akat. Sonra Nanna atılıyor ve Sin olarak kalıyor. Çünkü halktan bir anda Nanna adını alıp da ay kültüne Sin derseniz burada bir yapmacıklık çıkar. Arap ırkının özellikle Asur ayaklı, Babil ayaklı, Urfa Harran'a uzanan ay kültünün hikayesi aslında bize çok da yabancı değil. Özellikle Kabe döneminde, yani e, İslam öncesi oradaki üç yüz altmış putu incelediğinizde e, çok enteresan bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Çünkü Sin'in üç tane çocuğuna kutsiyet veriliyor. E, buradaki bu kutsiyetler özellikle Lat, Menat ve Uzza ile oluşuyor. Hatta e, son peygamber Muhammed'in Uhud Savaşı'nda Ebu Sufyan'a yenilmesiyle, Ebu Sufyan da kimdir? Bugün İslam'ı elinden teslim aldığımız Muaviye'nin babasıdır. Ee, savaş bittikten sonra sizin kiminiz var, bizim Uzza'mız var diye haykırıyor. Yani ay kültü Mekke'de de devam ediyor. Ve orada bir enteresanlık var. Kur'an'da Yahudi, Hristiyan ve Sabiler bizdendir. Yani e, bu cümlenin altı, bu sefer diyorsunuz ki Yahudi ve Hristiyan'ı biliyoruz. Sabileri anlamamız lazım. Bir bakıyorsunuz ki Harran'da, Harran ve bölgesinde Urfa'da yaşayan Sabiler ay kültü, ateş kültüyle yaşıyorlar. Bunu birçok o dönemin yazarı, İslam yazarı, yani El-Burunisi'nden İbn Şeddat'a, İbn Cübeyr'den Yakut'a, Mesudi'ye kadar okuyabilirsiniz. Ay'a inanan, aya tapan Sabilerden bahsediliyor. Ve olan oluyor, camilere bir ay, hilal motifi ekleniyor. Anlayabilene işin aslı çok uzaktan çok yakına gelerek ay kültünün ne kadar kalıcı olduğunu, aslında ne kadar insanla iç içe yaşadığını görmeniz için bir profil çizdim arkadaşlar. Göbeklitepe ve Karahantepe hakkında gerçekten konuşulacak Urfa Müzesi içinde hani sadece e, şok olunacak kadar motif saklı. Hani bu kadar antik kent gezen ben e, büyük bir huşuyla, e, dağılmışlıkla e, emin olun o dönemki e, yazıtlar, o dönemki tabletler, o dönemki insan figürleri, o dönem kullanılan insan için geçerli bir takım araçlarla kendimi kaybettim. E, detaylı anlatılacak bir konu. Sadece Urfa, hani beni yalnız bıraktığınızda bir Clubhouse'da ya da bir YouTube kanalında bir buçuk saat çok daha derin, e, şu andaki gördüğünüz kafa için bile yarım saatten fazla konuşabilirim. Ama e, video on üç dakika, sizlerin çok bunalmasını istemiyorum. O yüzden onu bir talep olursa ya özel bir çekim olarak ayarlıyorum. Kendi kafamdaki planım bu. Ya da sizleri bu videoyla şimdilik bu anlatıyla bırakıyorum.
Arkadaşlar, e, sağlık, huzur ve mutluluk içinde kalın. Muhakkak bu bölgeye gidin. Muhakkak hayatınızda yapmam gereken işlerden biri budur diye yapın. Tek isteğim bu. Çünkü medeniyetin nereden başladığını çok net görmüş olacaksınız. Görüşmek üzere.